Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün beş Mart iki bin on dört miladi tarihine göre Kitabul Cenaizi, Cenaiz cenazetünün cem'idir veya cinazetün cem'idir, ikisi olur. Cenazet, cenazet neye denilir? Meşhur o ki naşa, yıkanmak için nah, naşa konulmuş meyite denilir. Meşhur budur. Aynı zamanında meyitin konulduğu naşa da deniliyor. Meyitin olmadığı naşa ne deniliyor? Meyitin olmadığı naşa serir denilir. Meyit üzerine olduğu zaman ne deniliyor? Naaş deniliyor. Naaş hem meşhur o ki naaşın üstündeki cenazeye denilir, meyite denilir. O naaşın kendisine de denilir. Ama naaşın kendisine ne? Yani o serire naaş denilir, meyit üzerine olduğu sürece denilir. Meyit kaldırırsan o naaş dediğimiz şeye bu sefer ne deniliyor? Serir denilir. Peki salattan sonra Kitab-ül Cenaiz getirdiği münasebet nedir? Çünkü cenazede de ne var? Namaz var. Farzul kifaya olan namaz cenazede de olduğu için cenaiz kitabı salatlardan, salatul mutlak kitab-ı salat, kitab-ı salat-ı cemaattan sonra ne olmuş? Getirilmiş. Getirilmiş. Münasebet vardır. Diyor liyuksir, çoğalsın. Kim? Herkes, her mükellef çoğalsın. Zikrel mevti, ölümün zikri neysin? Çoğalsın. Daima ölümden neysin? Bahs etsin. Niye? Çünkü ölüm insana, insanı günahlardan alıkoyar. Ölümün hatırlaması zikri, insani masiyetten uzak, taate, ibadete teşvik eder. Onun için liyüksir zikrel mevti, her mükellef ölümün zikrini çok yapsın. Ve yesta'idde, yani liyesta'idde, her mükellef Kendini ölüme hazırlasın bil tevbeti. Tevbe etmeyle, günahlardan istiğfar etmeyle ölüme ne etsin? Kendini hazırlasın. Ve raddi mezalimi. Mezalim mezlimetin cem'idir. Başkalarının hakkı kendisinde varsa onu sahiplerine ne etsin? Reddetsin. O mezalimleri sahiplerine red etmek suretiyle ne yapsın? Ölüme kendini hazırlasın. Bak herkes için zikrül mevt, tevbe ile mezalimlerin reddiyle ölüme hazırlanmak her kişi için müstahabdır. Yalnız bu konuda zikrül mevt'i çok etmekte, tevbe ile mezalimleri red etmekte vel meridu bu konuda hasta olan kişi akedu. Çünkü hasta kişi, hastalık en az ölümün bir belirtisidir, bir alametidir. Hasta olan kişi ölüme yakın olma ihtimali daha fazla olduğundan dolayı bunun ölüme hazır olması, tevbe etmek, mezalimleri reddetmek suretiyle ölüme hazırlanması, mevtun zikrini çoğaltmak suretiyle meride daha nedir? Daha tekitlidir. Ve yudca'u el muhtedaru li cenbihil eymeni ilel kıbleti ales sahih. Ve yudca'u yan üzeri, böyle sağ tarafın yan üzerisine, yani sağ tarafa göre e, yan tarafı üzerine uzatılırsın. Bak. Ve yudca'ul muhtederu, muhteder o ki ölüm ona hazır olmuş. Ne demek? Ölen kişi uzatılsın li cenbihil eymeni. Cenb yan, eymen sağ. Sağ tarafı üzerine ilel kıbleti, kıbleye yönlenmiş olarak uzatılsın. Bakın tekrar ediyorum, biraz karıştı. Ve yudca'u uzatılır, uzatırsın. El muhtederu o kimse ki ölüm ona hazır olmuş. Yani ölecek olan kişi. Li cenbihil eymeni sağ tarafı üzerine uzatılırsın. Uzatılsın. İlel kıbleti yani muveccene ilel kıbleti, kıbleye yönlenmiş olarak. Ala sahih, sahihe göre ölen kişi bu şekil uzatılsın. Kabre nasıl konuluyor ise o şekil ölsün. Ne ala sahih dedi? <coughs> Çünkü hilaf-ı sahihe göre diyor yok. Ölen kişi yan üzeri değil, sırt üzeri yatırılır, yatırsın, yatırsınlar.
Sırt üzeri yatması yan üzeri yatmasından daha iyi. Peki fe in teazzere, eğer yan üzeri yatırması ne? İmkansız ise li dayqin mekanin, dayık, dıyık ikisi de olur. Dayıkul mekandan dolayı diyelim yer dardır veyahut da yan tarafından yara vardır. Ve nahvi yahut da dayıkul mekanın nahvinden dolayı yara vardır. Herhangi bir sebepten dolayı yan üzerine yatırılmıyor ise ulqiya ala kafahu. Kafası üzerine ne olsun? Atılsın. Yani sırt üzeri yatırsınlar. Hatta bazıları diyorlar sağ taraf mümkün olmadıysa sol taraf üzerine yatırsınlar. Sol imkan olmadıysa sırt üzeri. Burada sola değinmeden yukarıda, haşiyelerde aşağıda da sol var. Yukarı diyor sağ tarafına uzatsınlar. Sağ taraf imkansız ise dayıkul mekan nahvinden dolayı ulqiya ala kafahu. Kafası üzerine, sırtı üzerine ne yapılsın? Atılsın. Ve vechuhu, yüzü sırt üzerine yatılırken ve vechu yüzü ve ahmusahu, her iki ahmusleri. Ahmus ayağın altındaki o çukur yeri var ya. Gaye yere ayakların altı lil kıbleti, kıbleye yönlensinler. Nasıl? Sırt üstüne yattı mı? Ayaklarını böyle diksinler. Ayaklar dikildiği zaman ayakların altı kıbleye verilmiş oluyor. Öyle değil mi? O başı hafif ne yapıldığı zaman yastık veya benzeriyle kaldırıldığı vakit yüzü de kıbleye tevcih edilmiş oluyor, yönlendirilmiş oluyor. Ve yulakkanu şehadete. Ve yulakkanu şehadete. Şehadet ona ne yapılır? Telkin edilir. Bila ilhahi. İlhasız. Söyle. Söyle eşhedü en la. Yok. Öyle. Çünkü o arada adam zaten kendinden bezmiş, sıkıntılı. Onun hali ancak Allah bilir, o bilir. O arada sen de ilhah etmeye kalkarsan sıkıntı olabilir. Adam kızabilir, ben getirmem diyebilir, nefrete yol açabilir. Oldu mu? Mesela önce diyor şehadet kelimesi telkin edilsin, ondan sonra yatırılsın. İkisi beraber oluyorsa ikisi beraber de yapsın. Diyor telkin nasıl yapılsın? Mesela ona söyle la ilahe illallah böyle demeyin. Yanında söyleyin la ilahe illallah. Siz deyin, o da ne? Size bakarak neysin? Söylesin.
Oldu mu olmadı? Yahut da orada insan böyle desin. Allah'ın zikri mübarektir, gelin beraber Allah'ı analım. Allah'ı ne edelim? Zikir edelim. Peki diyelim hasta kişi bir sefer getirdi. Bir daha mı tekrar ettirelim? Yok. Eğer dünya kelamı onun ağzından sadır olmadığı ise bir sefer getirmiş yeter. Ha o arada bir dünya kelamıyla konuştuysa bir daha telkin edilir ta ki ne olmuş olsun? Ta ki en son dünyadan Allah'ın kelamıyla, şehadetle ayrılmış olsun. Dünyada en son kelimesi ne olsun? Kelimetü şehadeteyn olsun. Ve yukra'u indehu Yasin. Onun yanında ne yapılsın? Yasin okunsun. Ölen kişinin yanında ne olsun? Çünkü hadis-i şerif ikra'u ala mevtakum surete Yasin demiş. Hadis-i şerif öyle. Ebu Davud'da bu hadis var. İbn-i Hibban'dan geçiyor. İbn-i Hibban demiş bu hadis nedir? Bu hadis sahihtir. Diyor sebep nedir? Sebep Yasin suresinde kıyamet ahvalları çok geçiyor. Ta ki o arada kıyameti neysin hatırlasın, mahşeri hatırlasın, ölümü hatırlasın, tevbe, istiğfar, şehadet kelimesine biraz teşviki edilmiş olsun. Peki öldükten sonra da okunsun mu okunmasın? Şimdi hadismiş ala mevtakum. Ala mevtakum murad ölüme yakın olan kişi. Hadisin zahiri budur. Bak ala getirmiş ölülerinizin üzerine. E, ölülerin üzerine demek ki ölmemiş, ölmek üzere olanlar. Çünkü öldükten sonra onun üzerine okunmuyor, indehu okunur. Burada bazı alimler diyorlar, alayı getirmeyle demek ki ölmeden önce okunur, öldükten sonra değil. Bazılar diyorlar, ala inde arasında pek fark yok. Ölüm esnasında da Yasin okunur, öldükten sonra da Yasin okunur. Yani bu hadisten kesin okunur diye bir delil çıkmamayla birlikte ölülere Kur'an faydalı olduğunun işareti en azından vardır. Vel yuhsin. Ölen kişi zannehu bi Rabbi Subhanahu ve Teala. Rabbisi hakkında zannını güzel kılsın. Ne demek? Dese Rabbim beni merhem, rahmeder, merhamet eder. Beni affeder. Allah'ın merhametini, Allah'ın gufranı ne etsin?
Umut etsin. Öyle değil mi? Rabbim bunu yapıyor. Benim ricam budur. Çünkü Rabbe yakışan abdini ne etmek? Af etmek, merhamet etmek. Hani hadis-i şerif ene inde zanni abdi bi. Benim abdim beni ne kadar ne düşünürse ben o zannın yanındayım. Yani onunla yaptığı zanna göre ne ediyorum? Muamele ediyorum. <clears throat> Anlıyorsunuz değil mi? Feiza mate, kişi öldüğü zaman gummide, gözleri kapansın. Kimin tarafında? Yanında kim varsa yandaki kişi tarafında gözleri kapansın. Ve şudde lihyahu. Burada lahyahu etmişsin ki nedir? Bir bakın Allah alem lihyahudur doğrusu. Ama lahya da caiz olabilir. Lahya bu iki çene demek. Bu iki çenesi bir isabetin, bir bezle bağlanırsın. Çok sık değil normal. Yani bir bez çene altına bir de başın üzerine bağlasın. Çenesi ta ki açılmasın, ağzı açık kalmasın. Yeni ölünce daha vücut nedir? Yumuşaktır. Ne, nasıl bağlarsa o şekil durur. وَلُيِّنَتْ مَفَاسِلُهُمْ وَلُيِّنَتْ yumuşatılsın mefasiluhum. Ölen kişi elini atalım, kaldıralım, kollarını açıp kapatalım, ayaklarını çekelim, kapatalım. Mefasılları ne edilsin? Yumuşatılsın. Yani ne? Ağaç gibi dik olmasınlar. Ta ki yıkanırken, defnedilirken kolay yıkansın. Özellikle yıkanması kolay olsun. Ve sütire, ölen kişi setr edilsin. Cemi'u bedeni, bedenin tamamı setr edilsin, örtünsün. Bütün beden ne yapılsın? Örtünsün. Neyle? Bir sevbin hafifin. Böyle yün yorganı, ağır yorgan değil. İnce bir battaniye veyahut da bir nevresimle ayaktan başa kadar ne yapılsın? Örtünsün. Ve vudi ala bad, tabi sırt üstü uzatıldığı için ve vudi'a ala batnihi, batni üzerine konulsun şey'un sakilun. Ağır bir şey, bir taş, bir demir parçası, bir ağır bir kase, tabak da olabilir. Ta ki şişmesin. Ve vudi'a konulsun ala batni, batni üzerine şey'un sakilun, sakil bir şey konulsun. Ve vudi'a, ölen kişi konulsun ala seririn ve nahv. Bak serir. Meyit konulmadan önce tahta ne deniliyor? Serir. Serir, seririn benzeri. Ağaç da olabilir. Taş da olabilir. Yüksek herhangi bir şey de olabilir. Konulsun. Ve nüzi'at siyabu. Üzerine elbisesine varsa hepsi çıkarırsın. Yalnız diz ile göbek arasına bir havlu gibi veyahut da bir kefen bezinden bir parça üzerine atılsın. Ve vuccihe lil kıbleti.
Kıbleye ne yapılsın? Eğer mümkünse kıbleye yönlendirilirsin. Nasıl yönlendirilsin? Ke muhtederin. Muhteder kişi gibi. Yani ölen kişi, ölmek üzere olan kişi nasıl yönlendiriliyorsa bu da o şekilde yönlendirilsin. Ve yetevella zâlike. Peki bunu kim yapsın bu söylediklerimizi? Elbisesini çıkarsın, serire koysun, kıble yönlendirsin. Ve yetevella zâlike, buna üstlensin. Erfeku meharimihi. Erfeku meharimihi. Maharimlerin ne? Maharimlerin en erfeki bu işi yapsın, bu işe üstlensin. Ona en yakın, en merhametli akrabaları kimse o yapsın. Erkekse diyor erkek yapsın. Erkekler en erfakı yapsın. Kadınsa kadınların en ne? En erfakı yapsın. Ama erkekse onun en yakın kadın yapsa, annesi, bacısı, ablası yaparsa veyahut da kadınsa bu söylediklerimiz babası, abi, kardeşi yapsa o da caizdir. Yalnız evla o ki kadına kadın ilgilensin, erkeğe erkek ilgilensin. Ve gusluhu, ölen kişinin meyitin yıkanması, guslu. Ve tekfinu, kefen edilmesi. Ve salatu aleyhi, namaz kılınması. Ve defnuhu, defen edilmesi. Bak bu dört şey furudu kifayetin. Bunlar nedir? Hayatta olan kişilerin furudu kifayeleridirler. Farzu kifayeleridirler. Anlıyorsunuz değil mi? Yani birkaç kişi bir kişi yaparsa toplum vebaldan kurtuluyor. Hiç kimse yapmasa toplum ne oluyor? Günahkar oluyor. Bu, bak bu sağ olanların görevi. Hatta diyor bir kişi geliyor diyor. Ve akallul gusli, guslün en azı ta'mimu bedeni ba'de izaletin necesi. Vücuduna bakarız, bedenine bakarız. Necaset varsa o necaset izale edildikten sonra baştan tırnağa kadar su döksen kafidir. En az yıkamak budur. Ve akallul gusli ta'mimu bedenihi ba'de izaletin necesi. İzaletu necesten sonra bedenin ta'mimi akallul gusuldür.
Oldu mu olmadı? Tamam. Ve la tecibu niyetul gasif lesse. Gasıl kişi, meyiti yıkayan kişi, hani meyit niyetini getiremiyor, yıkayan kişi niyet getirir. Getirse iyi olur. Ama niyet getirmesi vacip değil. Fe madem niyet vacip değil, fe yekfi garkuhu. Ölen kişi suda boğulmuş, sudan çıkarırken yıkanmasına gerek yok. O kafi gelir. Ev gaslu kafir. Bir kafir yıkanmışsa da o da nedir? Kafidir. Niye? Niyet, kafir niyetin ehli değil. Ölünün yıkamasında gasılın niyeti lazım olmadığı için kafir de yıkasa olur. Kultu es-sahihul mensus vücubu guslil gariki. Evet, kafir yıkansa ona yetiniriz. Yalnız biri boğulmuş ise onun yıkanması bir daha nedir? Vacip. Garikin guslu vacip. Niye? Çünkü yıkamak bizim görevimizdir. O boğulmuş, temizlenmiş, o bizi ilgilendirmez. Hatta diyor, ölü birini görürsek melaketler onu yıkıyorlar. Yine yıkamamız lazımdır. Çünkü melaketlerin yıkaması bizim yıkamamızın yerine ne olmuyor? Geçmiyor. Boğulmuş bir kişi bizim orada fiilimiz olmadığı için o bizim yıkamamız yerine geçmiyor. İmam Nevevi bu görüşte ama diğer alimler diyorlar yok, yıkanmışsa zaten öldü. Öldükten sonra temizlendi, yıkanmasına gerek yoktur. Şimdi bugün yeterli olsun. Bu fasıl çünkü bitmiyor. Burası da mesele başı. Yarın inşallah Teala kalan bu kitabın kalan faslını okuruz. Nefakumullahu nef'an mubina. Nereye atlamıştık? Ha. Ve yubadiru ve yubaderu acele yapılsın bi guslihi, meyitin gusluna acele yapılsın. Ne zaman? İza, ne zaman ki tuyukkine mevtuhu. Ölü kişinin mevtu, ölümü kesinleştikten sonra, yakınlaştıktan sonra alel acele ne yapılsın? Yıkansın. Sünnet odur ki gusluna acele yapılsın. O mu eksiklik? Başka? Tamam.